Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 6 beze ile 60 kat çıtır çıtır baklava hazırladım. Siz daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak hamurumuzu yapmakla başlayalım. Kabımıza bir büyük boy yumurta, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 2 yemek kaşığı sirke ve ekleyip karıştıralım. Bir çimcik tuz ve yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. 3,5 su bardağı un ekledim. Yeterli gelmedi. Yarım su bardağı un daha ekledim. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Hamurumuzu yoğuralım. Toparlayıp üzerini kapatıp en az 15 dakika dinlendirelim. Daha sonra hamuru keserek aparatıyla 6 beze yapalım. Toparlayalım. Tabağa alalım. Üzerini kapatıp en az 15 dakika daha dinlendirelim. Masamıza bol nişasta alalım ve açmaya başlayalım. Masamızı ve bezemizin üzerine nişasta serpelim ve merdane ile açmaya başlayalım. Daire şeklinde açalım. Açabildiğimiz kadar. Daha sonra hamur kesici ile iki tarafından videoda gördüğünüz gibi keselim.
Daha sonra büktüğüm yerlere bir tatlı kaşığı nişasta ekleyelim ve kapatalım. Her büktüğümüz yere nişasta ekleyelim, kapatalım. Altı bezimizi de aynı şekilde yapalım. Biten hamurumuzu tepsiye alalım ve üzerini kapatalım. Altı bezimiz bittikten sonra buzdolabında en az 2 saat dinlendirelim. Biz bu arada şerbetimizi hazırlayalım. Tenceremize 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su alalım ve karıştıralım. Bir dilim limon ekleyelim ve kaynamayı bırakalım. Kaynadıktan sonra 10 dakika daha kaynatıp altını kapatalım ve bir kenara alalım. 2 saat sonunda hamurumuzu da buzdolabından alalım. Tek tek açmaya başlayalım. Tepsimizin büyüklüğüne göre açalım.
Kenarındaki fazlalıkları keselim. Tepsimize büyük parçayı alalım. Kenarındaki kestiklerimizi içerisine alalım. Ve ikinci bezemizi açalım. Tepsi büyüklüğünde açalım. Kenarlarını fazlalıklarını keselim. Parçaları da üzerine ekleyelim. Ve ceviz içine ekleyelim. Her tarafına güzelce serpelim. Geriye 4 beze kaldı. Onları da aynı şekilde açalım. Ve tepsimize alalım. Daha sonra keselim.
Aralarını bıçakla açalım. Daha sonra tereyağımızı ekleyelim. Köpükleri alınmış şekilde tereyağı ekledikten sonra her tarafına yayalım. Bir çay bardağı sıvı yağ da ekleyelim. Her tarafına yayalım. Ve 180 derecede kontrollü şekilde bir saat pişirelim. Bakın baklavamız nasıl kabarıp kat kat ayrılmaya başladı. Bir saat sonucunda baklavamız şahane pişti. Ilık şerbetimizi üzerine ekleyelim. En az bir saat şerbetin çekmesini bekleyelim. Ne kadar uzun beklerse şerbetini daha çok çekecektir. Ve baklavamız kat kat çıtır çıtır oldu. Ayrıca şerbetini çok güzel çekmiş. Yapacak olanlara kolay ve çok lezzetli, hazır aratmayacak lezzette baklava tarifi paylaştım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.